Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS2023 oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi gene başlayalım arkadaşlar. Gene uzun zamandır video çekmiyorum diye. Galiba bir ay oldu video çekmem, 6 ay falan oldu arkadaşlar. 6 ay falan oldu. Bu arada kadroya bakalım. Şimdi 789 altınımız var. Burada paramız yetecek her şey var. Sadece buna yetmez. Evet. Şimdi arkadaşlar siz de DLS yüklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü DLS çok güzel bir oyun. Ben oynadım oynadım. Depa çıkarttım, Yılmaz çıkarttım, Belotti çıkarttım, Kupa çıkarttım, Rasu çıkarttım, İbrahim çıkarttım, Ata çıkarttım. Sen rahat mıydın? Adını bilmiyorum ya, okuyamıyorum. Rahmi çıkarttım, sağ çıkarttım. Oynayıp oynayıp. Az önce okudum mu değil hiç hatırlamıyorum. Videoyu koyacağız. Kontrol edeceğim ondan sonra. Şimdi antrenmana başlayalım. Ondan sonra başlayalım. Şöyle. Evet, gol attık. Şimdi arkadaşlar bu toparlan kaleci bu arada söyleyeyim. Kaleciyi oyuna aldım. Vuramadım. Şimdi serbest vuruştan sonra oyuna başlayacağız. Şimdi vuralım şuradan. Kafa vuruş. Şuradan vuracağız. Burak Yılmaz'ın ne oldu be? Atıyordu. Aa, attı. Evet. Şimdi şuraya şöyle deneme. Olmadı. Evet, maça başlayalım. Pardon, şey tıkladım. Şimdi maça başlayalım. Kimle oynayacağım? El Park. Şunu şöyle bir Barcelona yapalım. Bir şey yok herhalde.
Heh, benimki de siyah forma arkadaşlar.
The league match is about to start. Who will take all 3 points?
Evet, başlıyoruz.
Home team has gone with a strong lineup here.
Bakalım kim var?
They've gone adventurous and chosen a 4-1-2-3 formation.
Volker, Robert, Robert <laughs> diye okuyacaktım.
This sacrifices numbers in midfield for a reinforced defence and attack.
Evet, maç başladı. Topu verdi. Verdi. İbrahim verdi. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz.
Yilmaz with the ball.
Depay'a verecekti. Vermedi. Depay'a be. Koşamıyor.
Good ball.
Benim oyuncular yaşlandı arkadaşlar. Çok oynadım oyuncularla çünkü. Aa, video çekeyim dedim.
Dykes in possession.
Şimdi koş koş çelme takmayacağım.
They've taken it down the wing.
Şurada kafa yetişmez.
Wonderful team play. The manager will already be pleased with his efforts for the goal.
Sen iste.
Let's hope for more of the same. That's good link-up play.
Oğlum, ben neden açıyorum hepsini ya?
Passed well.
Arkadaşlar bugün acımaya başladım ha. Bugünlere doğru.
Finds his teammate.
Aa. Kay bakayım şöyle.
He must score, surely.
Hayır hayır. Gol yiyeceğim, hayır.
That's well out by the defence.
Ah, yemedim. Depay yürü oğlum. Yürü geçiyor aradan.
What a run by Depay.
Pasını ver bakayım, aktar şuraya. Evet. Vur bakayım. Depay kafa vuruşu köşeden dışarı.
Close, but not close enough.
Evet, Denk vuruyor. Denk pasını verdi buraya.
Good distribution.
Evet, İbrahim aldı topu.
That's nicely played.
Burak vuramadı ya Burak Yılmaz. Hadi hadi kaç. Hadi lan.
And now Dickey.
Hadi.
He's found an opening.
Aa!
He clears the ball to safety.
Ben neden basmadım lan oraya? Ne offside hocam? Offside. Dink vuruyor. Dink dink. Burak Yılmaz bu.
Good ball.
Arkadaşlar benimkiler yoruldu.
Moving down the flanks here.
Yaşlandı mı hiç bilmiyorum. Koş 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 hadi koş koş. Oğlum kaldırın göbeklerinizi ya.
Is this a goal?
Yorgunluktan değil.
Well, they needed to get that one away, and they have. It's half-time and a chance for the
Hocaya bak, ilk yarıyı bitiriyor ya. Reklam çıktı arkadaşlar. Ay. Ay.
Evet. Şimdi başlıyoruz.
Managers to do their work.
Bu sefer gol atmaya çalışacağım bir tane.
They're currently losing. Can they change all that in the second half?
Evet, gol atmaya çalışacağım.
Confident pass.
Rosso hadi. Al be.
He's passed it out wide.
Aha, topu dik. Oğlum benimkiler gitmiş kafayı iyice.
Intercepted. That's good link-up play.
Hadi bırak. Bırak, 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 bırak.
Back to the keeper.
Oğlum benimkiler çok yorgun arkadaşlar.
He loves to go past players with the ball.
Çok yorgun benimkiler.
This is Depay. It's not been a great game for them so far. They'll hope to grab a goal back here.
Oha hocam.
Well cut out. Oh,
Be, Burak Yılmaz.
where? Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a prayer.
Burak Yılmaz atar işte. Burak Yılmaz atar. Burak Yılmaz atar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Evet, galiba penaltı vuruşları olacak. Kaleci koşamaz.
This game could go either way, but there's still chances to take the lead.
56'yız çünkü. Kafa vuruşu dışarı.
And the manager's making a change here.
Kupa nerede sakatlandın lan sen? Evet.
Still level. Will both teams take that, or will one of them go for the win?
Evet, kafa vuruşu. Evet, evet, hayır, hayır, hayır.
Finds his teammate.
Çelme takacağım lan. Çelme takacağım arkadaşlar. Çelme. Aa.
And he's won it back for his team.
Aa! Bizimkiler kafa gidik.
They've taken it down the wing.
Oğlum kupayı değiştirdim ya ben.
Time for a fresh pair of legs here then.
Kupa mı kupa mı belli değil.
Let's see how this sub changes things.
Dikeyim şu tarafa doğru. Kupanın kafa vuruşu gitmiş.
Oh, well intercepted.
Oğlum hadi ya.
Good distribution.
Oğlum benimkiler yorgunluktan ölüyor lan.
And we're entering stoppage time now.
Futbolcuları lan. Hayır, hayır, hayır. Oğlum kupa sakat.
This looks like he's injured here.
Ben biliyorum abi, değiştirmek istedim, değişmiyor ki.
Time for a fresh player to enter the fray. And the referee draws the match to an end. It finishes level, 1-1.
1-1. Aa. İkinci yarıyı vermedi.
Oha, Paris oyuncusu mu? Oğlum alırdım ben onu. Oğlum çok iyi. Paris oyuncusu. Çok iyi. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay.